Bahçalarda bağ erik lele nure, dallarını erik zalim nure. Bize harputlu derler hanım nure, ölene dek severim zalim nure. Bize harputlu derler hanım nure, ölene dek severim zalim nure. Nure nure le nure hanım nure, ölene dek severim zalim nure. Nure nure le nure hanım nure, ölene dek severim zalim nure.
Efendim herkese selamlar, saygılar. Erzurum'un en güzel ilçesi Aşkale'den herkese selamlar, saygılar olsun. Güzel bir pazar günü, güzel güneşli bir pazar gününde Aşkale'deyiz efendim. Aşkale'den kısa ve güzel bir canlı yayında sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. Uzun bir aradan sonra ilk kez bir canlı yayın yapıyoruz. Aşkale'yi sizler için gezmeye başladık. Abdurrahman Alkan. Aleykümselam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim yaz geldi malum, yeni yeni sırtımız ısınmaya, daha doğrusu bizim tabirimizde yeni dalımız ısınmaya başladı. Bu son bir haftadır çok güzel havalar var. Yani günlük güneşlik havalar başladı. Baya baya bir ısınmaya başladık. <laughs> Tabii yazın gelmesiyle birlikte düğünler de başladı memleketimizde. Malum bizim burada düğünler hep yazın oluyor. Üst üste oluyor. Sünnet düğün olsun, normal düğünler olsun. Hangi birine yetişeceğini insan şaşırıyor. Onu da bir söyleyelim.
Biber livanoy, küsmüş gurbete gider livanoy, küsmesine darılmam livanoy, o yar beni terk eder.
Sizler de ekranları başlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizlerden ricamız lütfen canlı yayınımızı paylaşmanız olacaktır. Daha çok hemşerilerimize ulaşabilmemiz açısından canlı yayınımızı paylaşırsanız memnun oluruz.
Livanoy, livanoy, livan şirin livanoy, livanoy.
Esat Çelik hoş geldin. Murat Can var, hoş geldin, sefalar getirdin.
Derede kum kaynıyor bağda gül, kaynadıkça oynuyor bağda gül.
Mustafa Çiçek, Rize'nin gülü, Rize pazarın gülü. Kıymetli ağabeyim, hoş sefa geldin. Selamlar, saygılar olsun. Ellerinizden öpüyorum. Emrullah Cengiz abi hoş geldin. Sefalar getirdin.
Oynuyor bağda gül, oy bağda gül, bağda gül, bağda gül. Kaldır kolunu oyna gül, oyna gül. Oy bağda gül, bağda gül, bağda gül. Kaldır kolunu oyna gül, oyna gül.
Efendim bir ev taşıma mevzusuyla karşılaştık. Evimizi taşıdık malum Aşkale'den. Şöyle çok uzağa gitmedik. Sizler gibi çok gurbete gitmedik. Dadaşkent'teyiz. Dadaşkent'ten ilçemize gidiş gelişlerimiz oluyor. Yine Aşkale'den haberlerimizle, Aşkale'den görüntülerimizle sizlerle olacağız. Lokanta Hacıoğlu yeni açıldı. Açılışına gelemedik. Hayırlı olsun kardeşlerimize de. Kıymetli dostlar, evi götürdük ama yine biz buralardayız. Yine az önce bahsetmiş olduğumuz gibi haberlerimizle, ilçemizdeki haberlerle, görüntülerle, her şeyimize birlikte yayın akışımız devam edecek. Allah nasip ederse diyoruz tabii ki de. Çetin Ak'tan Ak'tan Çetinkaya. Kardeşim hoş geldin, sefalar getirdin. Süleyman Karahan hoş geldin, sefalar getirdin. Berkan Kundakçı hoş geldin. Şuayb Karakaya Rize'ye selamlar olsun.
Kız ne bülbül yazını, egil egil bir öpeyim sanki cennet ağzını. Egil egil bir öpeyim sanki cennet ağzını.
Yani evi götürdük diye hoş buralardan da bağımızı kesmedik. <laughs> Çok uzakta değiliz efendim. Dadaşkent'teyiz. Tabii bir ayağımız burada, bir ayağımız evimizde olacak.
Derikonun düzleri oğlan yandım deriko.
Deriko,
Güzel olur kızları havar yandım deriko. Oğlan kızın elinden anam yandım deriko.
Deriko,
Bitirmiş öküzleri havar yandım deriko.
Deriko.
Oy deriko deriko Ali şilli deriko. Oy deriko deriko havar yandım deriko.
Bu arada ses geliyor mu? Görüntü nasıl? Bir cevap verirseniz memnun oluruz.
Hava nasıl kondurdun taş üstüne bina, nasıl kondurdun taş üstüne binayı, kör eyledin gözümü Dünyayı, kör eyledin gözümü, göremedim dünyayı.
Yayınımızı da sık sık paylaşın sizlerden ricamız. Dünyayı
Aşık bir meze doldur, tek dibini teze doldur.
teze doldur, aşık meze doldur.
Aşık bir meze doldur, tek dibini teze doldur. Sizin çeşme bulanık,
Hüseyin Yücel Kıran, kıymetli ağabeyim hoş geldin, sefalar getirdin.
gel bizim çeşmeden doldur. Karşıda yar geliyor can oy ile.
Leyla Demir, kıymetli ablam hoş geldin, sefalar getirdin. Almanya'ya selamlar olsun.
O bana zor gel,
Hayırlı sabahlar. Bedir Çakmak, aleyküm selam.
aldı can.
Selam Çakmak Gıda demiş. Bizden de sizlere selam olsun. Abdurrahman Alkan güzel demiş. Dursun Özkısa ağabey ne demiş? Tokat Zile'den selam söylemiş ağabeyimiz. Tokat'a da Zile'ye de sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı tüm güzel insanlarımıza, güzel yürekli hemşerilerimize selamlar, saygılar olsun.
Gece çıktım ayaza sarıldım süt beyaz.
Ses ve görüntü güzelmiş. Teşekkür ederim kıymetli ağabeyim. Merve Şimşek günaydınlar demiş Celal amcacığım.
Yasa ha bu diyar, ha bu diyar, ha bu
Yayınlar. Çok teşekkür ediyorum Merve. Sağ olasın. Hoş sefa getirdin.
diyar, ha bu diyar,
Serdal Turan hoş geldin değerli kardeşim.
ha bu diyar, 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 ha bu diyar.
Ha bu diyar, ha bu diyar, ha bu diyar, ha bu diyar, ha bu diyar. Efendim bugün Koşapınar Köyü Derneği'nin Koşapınar'da düzenlemiş olduğu, Koşapınar Köyümüzde düzenlemiş olduğu bir etkinlik var. Geleneksel hale getirdiler. Buradan kendilerini tebrik ediyorum. Hakikaten çok güzel bir şey. Geleneksel olarak bu etkinlikleri yapmak, insanları bir araya getirmek gerçekten çok güzel hareketler derler ya, çok güzel bir şey. Gurbetle Sıla'yı bir araya topluyorlar. Kolaylıklar diliyoruz. Biz de oraya gideceğiz inşallah. Bakalım. Bekliyoruz misafirlerimizi. Misafirler geldikten sonra oraya geçeceğiz. Oradan da eğer internet çekerse canlı yayınlarımızda sizlerle birlikte olacağız. Ömer Karataş hoş geldin. Serkan hoş geldin kardeşim. Yusuf Aksu hoş geldin. Artık sen de bizim gibi ne demiş? He. <laughs> Hüseyin abi siz ayda yılda bir gelirsiniz. Ağa bey ben hemen hemen haftada her gün buradayım.
Bizimkisi gurbet sayılmaz abi ya. Aşkale ile Aziziye zaten ha burada bir 15-20 dakikalık bir yol var. Ey basarsan 10 dakikaya da gidebilirsen.
Son nefesime ah nesine nesine
<laughs> Recep Karaca hoş geldin. İstanbul'a selamlar.
Hastalandım gelmedim yetiş son nefesime.
Hele hele hele.
İçerim için için zalim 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 ağlarım senin için kurbanım.
Bu köy etkinliklerimiz bir zamanlar köylerin hemen hemen hepsinde yapılıyordu ama ne hikmetse kala kala birkaç köy kaldı bu etkinlikleri yapan. Bunlardan biri de Koşapınar Köyü. Koşapınar.